Küçüldün.
Durun.
Arkadaşlar biz bak hepsinden ağzaki bu dedi.
Öyle mi dedi?
Hepsi.
Ay yanıyordum.
Evet yanadı. Bir sürü bayağı.
Mantar mantar mantar.
Tamam. Yedim.
Oh kurtardık.
Evet kurtardık. Bakın yakayacak. Kayamacı oynayacak.
Ay az ay ay.
İki tane belki bu dedim.
Ay çekiç atıyorlar her yerden.
Evet hayatım nasıl geçeceğiz bunu?
Ay. Yukarı yukarı yukarı. Oo altınlar. Bir sürü altın aldık.
Evet.
Küçüldün yine.
Evet büyüdüm.
Ne olacak? Ah ah yıldız yıldız yıldız.
Yıldız yıldız.
Yıldız kaçıyor.
Yıldız kastı değil mi?
Hani gitti mi?
Gel yakayım.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yakala yakala yakala.
Yakayım.
Oo koş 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 koş.
İki tane değil mi?
Şu ne? Mor olan?
Mavi.
Mavi mi?
Hı hı.
Büyüdü.
İki tane vardı.
Onlar niye almadın?
Aa. Anne niye almadık kız?
Canavar mıydı onlar?
Yok, o mantar. Mor olan cevabı, diğer olan kırmızı canavar değildi. Diğeri canavardı.
Koş koş koş. Zıpla. Au, yandık ya.
Au.
Umay gördün mü? Yandık.
Evet.
Ne olacak? Baştan mı oynayacağız?
Evet. Gördüm. Bak.
En başa geri döndük. Tüh.
Evet.
Ne güzel ilerlemiştik.
Evet. Ama bak geçiyor. Bak çık saat olur.
Çekiç atıyor yine.
Hı hı.